Çobanlar arayıp köpeklerin bir hayvanı kovaladığını söylediler bana. Ben de hemen drone ile köpekleri uzaklaştırdım. Bu arada hayvan da kendini kurtardı. Uzaktan dağ keçisi olduğunu düşündüm ama biraz yaklaşınca bunun zıpladığını gördüm. Bu da büyük ihtimalle bir karacaydı. İyice yaklaştım. Yani normalde bu bölgede asla karaca bulunmaz. Çünkü bölgemizde ormanlık alan falan yok, yani düz bir alan da yok. Karacalar genelde düz ve ormanlık alanlarda olur. Ve genelde saklanırlar ve düz alanda zıplayarak yırtıcılardan kaçarlar. Ama bölgemiz engebeli olduğu için ve karaca da zıplayarak koştuğu için çok yoruldu. Belki de buraya başka hayvanlar tarafından kovalanarak geldi. Sürüler de dağınık bir şekilde olduğu için yani bir sürüden bir sürüye gitmeye başladı. Karaca yoruluyordu ama köpekler sürekli değiştiği için karacayı yakalama oranları artıyordu. Karaca burada on on beş dakika falan bekledi. Daha artık hareket edemedi. Köpekler çünkü daha onun peşini bıraktılar. Ama karaca köyümüzün en çok yırtıcı bulunan bölgesine gitti. Orada hem ayılar hem de kurtlar var. Daha bir hafta önceye kadar buraya bir kızıl kurt gitmişti. O kurt da buydu. Karaca yağmurdan kaçıp doluya yakalandı.